Selamlar Queen'lerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Blackpink uzun zamandır konserlere ara vermişti. Dün Lisa Fransa'da tekrardan bir konser verdi ve bazı Blinkler Lisa'nın konserden kazandıklarını ihtiyaç sahiplerine bağış için yaptığını bilmeden uzun zamandır konser vermediğinden parası bitmiştir diyerek linçlediler. Ama konser genel olarak gayet iyi geçti ve çoğu Blink Lisa'yı destekledi. Şimdi o görüntülere bakalım. Yani açıkçası bilip bilmeden Lisa'ya böyle kötü yorum yapanlar zaten Blink değil antidir. Bu yüzden bunları bu kadar kafaya takmamak gerekir. Ama Lisa'nın hayır için konserlere katılması ve bağış yapması gerçekten çok güzel bir davranış. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.